Yoksa ben de isterim onun tanıtımını ama öyle çok.
Sen ne diyorsun ya?
Çalışma falan yapar.
Sen ne diyorsun ya?
Biraz daha göstererek.
Uzun zamandır bu meslekle uğraşıyorum, ahşap işçiliğiyle. Asıl mesleğim aslında denizcilik benim. E, hatırı sayılır bir on bir yıl kadar ticari gemilerde, denizlerde çalıştım. sekiz yaşında başladım ben bu mesleğe, ahşap işine. E, televizyonda gördüğüm dizide e, bir baba oğlu için çakıyla küçük bir kayık yapıyordu. Rol gereği muhtemelen. Ben de oradan esinlenerek bir bıçak aldım ve ahşap o gün bugüne geldi. Hala böyle bir profesyonelleşti gitgide. Mardin'de bu kadar kapsamlı bir atölye e, yoktu zaten. İlk kuranlardanım. Kapsamlı diyorum çünkü e, bu sanat sadece ahşap olarak, ahşap süsleme sanatı şu anki adıyla ve uzun yıllardan ta Osmanlı döneminden önce Selçuklu, Artuklu dönemlerine ait birçok e, sanatı iç içe barındıran bir meslek bu. Kündekari, naht sanatı, kalemkari e, gibi birçok e, oyma ve ahşap süsleme sanatı barındırır ahşap işçiliği. Bunun yanı sıra bakır e, işçiliği ile zenginleştiriyorum. Cam altı. Şurada mesela başka bir çerçevemiz var naht sanatıyla. Kıl testereyle yaptığımız oymalar var. İç oymalar, kesmeler, iç bükmeler. Ahşap yakma sanatıyla ilgilenirim. Dediğim gibi burada birçok sanat iç içe. Ahşap sadece ahşap demek e, doğru değil. Dediğim gibi ahşap e, sanatı çok farklı bir sanattır. Ahşapta imkansız olan bir şey yoktur. Şu ana kadar yani dükkanda, atölyemde görülen e, devede kulak diyebilirim. E, onlarca çeşit, onlarca çeşit. Üç boyutludan tutun da iki boyutlu figürler olsun, e, benzetmeler olsun, insan süliyetleri, hayvan figürleri, e, birçok birçok minyatürler, e, geçmişte yaşamda kullanılan alet edevatların bugün günümüzde minyatür olarak yaptığımız eşyalar var. Şimdi de kullanımlık değil, sadece sergilik ve vitrinlik olarak yaptığımız birçok eşya var. Hani ayna olarak ayna, görmek istediğiniz her şeyi gösteren tek bir çerçevedir ayna. Aynalarda çoğunlukla ayna yaparım. Ayna çerçeveleri e, çok istenir benden ve zevkime veyahut e, o anki ruh halime dayanılarak yaptığım şekiller veya e, figürlü çerçeveler nazarında taktığım aynalar çok beğenilir. Mardin'e özgü şöyle motiflerimiz var. Bizde kuş, asma e, Ve yöremize, Mardin'e özgü sarmaşıklarımız olur. Ekseriyetle biz ahşapta da bunları yansıtırız. Denizde çalıştığım sıralarda aslında gemide boş zamanlarım olduğu dönemlerde gemi de yaptığım oluyordu. Yelken gemiler, e, maket gemiler, e, savaş gemileri, muhrip gemiler gibi birçok e, gemi yaptığım oluyor. Gerçi bu temsili ama birçok hani yaptığım gemilerin tamamı kendi evimde e, sergi durumunda. Onları pek bir satışa sunmuyorum. Ahşap yaparken, ahşap işçiliği yaparken muhakkak denizciliği anımsatan bir deniz yıldızı olsa dahi, bir yunus balığı, ne bileyim denizi e, yansıtacak herhangi bir figür illaki yaparım. Aslında her yaptığım işin muhakkak bir e, eserlerim adı altında böyle bir albüm yaptığım oluyor. Ve bunların sayısı yani takribi zannediyorsam bir dört yüzün üzerindedir. Çeşit olarak, model olarak. Yani sayı olarak değil, sadece model ve çeşit olarak.
Gelip senden bir güzel bir şey istiyorum.